Merhabalar. Kırmızı rengini anlattım, gölge yönünü. Şimdi turuncu rengini anlatacağım. Gölge yönü derken sizin yaşam yolu renginiz, size ait olan yaşam yolu renginizle yola çıkmıştık. Ama sizin bir de gözükmeyen tarafınız, gizli yanlarınız var. Onun da rengi var. Turuncu rengine sahip olan kişilerin gölge yönünde kendilerine çok mutludurlar. Evet, macera perest olurlar, kendilerine mutludurlar, birleştirici yönleri çok yüksektir ama bir olayın içerisinde herhangi bir sıkıntı yaşadıkları zaman oradan kurtulmak yerine ben sendromu yaşarlar. Devamlı kendilerini irdelerler, devamlı kendilerini negatife çekmeye çalışırlar. Bunların nasıl kurtulacağını, bu yönünü nasıl düze çıkartacağını, birlikte nasıl yol alacağını beni takip ederseniz, benim workshoplarıma katılırsanız tabii ki bunların hepsini öğrenmiş olursunuz. Teşekkür ederim.